Aslında baktığımızda şimdi böyle konuşurken seni dinlerken bir yandan şey düşündüm. Şimdi belgeselleri izlediğinde de e, belgeselde baktığında e, bir dişi e, için birbirine giren erkekler. Yani sistem ve dişi hangisi güçlü güçlüyse onu seçiyor.
Onu seçiyor.
Tabii ki. O da işte o program.
E tabii.
Yani bizim insan insana vurguladığında bunu şey yansıttığında acaba hani maddi anlamda güçlü olanı mı seçiyor kadın? E, Hanzo'yu mu seçiyor?
Çünkü bak çok güzel söyledin bak Muzaffer, şöyle düşün.
Değil mi?
Mağaradaki mağaradaki mağarada yaşıyor bak daha yazı yok.
Hanzo'yu seçebilir eğer çocukların geleceği açısından iyiyse.
Tabii.
Ha evet, onu da yapabilir.
Nefes alsın yeter.
Evet.
Yani şey değil o tabii ki bir aslan gibi ya da bir geyik gibi seçmiyor insan evladı ama.
Onu o zaman onu onu Hanzo olarak da görmüyor belki.
Tabii tabii. Ya
Ha?
Yani onu onu kendince güzel görüyor.
mağarada diyorum ya, mağarada mağarada yaşıyor, hiçbir şey bilmiyor. Dil yok, şu yok, yazı yok. E, büyük aslanı getiren kim? Getirince dişi de diyor ki büyük aslanı o getirdi. Büyük kaplanı o getirdi. Yani yiyeceği getiren
Yani hayvani güçler
Kendini güvende
güçlü olan. Güçlü
güdüler değil mi
hissetmek
olan.
böyle öyle bir
istiyor.
Tabii ki çok çok doğasal bir şey.
şey yani. Evet. Hayvani
Güçlü olanın
Ama şeyde
güdüler var.
yanında olayım diyor işte.
aslanlarda, kaplanlarda genelde dişiler avlanıyor. Adamlar yatıyor ama yani neyse.
Hayır hayır, erkekler için söyledim bunu. Erkek getirince.
Bir de biraz önce bir şey.
Adamlar biraz aslanlar da daha böyle bir oranın bodyguard'ı falan gibi bir şey, taşın üstüne çıkıp oturup şey yapıyor ya, ama onların sonları çok hüzünlü.
Tabii.
Dişi aslanlar gibi değil. Yani iki tane oradan ve de o genç aslanlar da baba aslan tek başına ama genç aslan genelde baba aslanın ailesini elinden almak için yaşlandığı zaman o genç aslanlar, yeni kuduruklar geldikleri zaman ikişer üçer geliyorlar.
Evet.
İkişer üçer geliyorlar ve baba aslan onlarla dövüşüp yani ya kuyruğu kıstırıp gidiyor hakikaten mağlup olacaksa ve ölmeye gidiyor zaten. Yani başka bir aile kuracak hali yok ya da fena dayak yiyor.
Evet.
Ben izledim onları.
Çok fena dayak.
Philadelphia grubu onlar.
Ha?
Philadelphia grubu onlar.
Ne demek o bilmiyorum.
Öyle grupları var bu aslanların. Ben bir, ben, tabii tabii belgesel izliyorum.
Hadi be. Aa.
Grup grup bunlar. Philadelphia işte bilmem ne şu bu böyle isimlendirilmiş ve onların bir yaşam alanları var ve onların hakikaten karşı karşıya geldikleri
Birbirleriyle.
Evet, o gençler geliyor ve hemen <coughs> şeyde e, yavrular yeni doğmuşsa onları parçalıyorlar.
bir şey var. Tabii.
Benim
Gelen mi?
Tabii gelen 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 yeni ailenin yeni reisi ama dişiler değişmiyor.
sadece bu konuyla ilgili şöyle bir...
Aynı dişiler ve dişiler tamam yeni gelen eğer baba aslanı e, gönderdiyse buyurun
Gönderdiyse kabul ediyorlar.
Buyurun
efendim diyor.
Ben
diyor tabii.
Ve çocuklarını çocuklarını parçalıyor ki e, dişiler e, çiftleşmeye devam etsinler diye.
şunu çok merak ediyorum sizle ilgili.
Tabii.
Ee, siz daha demin dediniz ya mesela araba konusunda babam sağ olsun demek yerine o kişi e, kendi alsın arabayı.
Aha. Birey olmak.
Şimdi annelere ve kadınları eleştirmeyi bir perspektif, bunu alıyorum ama neden mesela erkekler o Hanzo dediğimiz tırnak içinde
Tabii Özge.
Hı.
o erkekler babam sağ olsun annem sağ olsun demek yerine kendi burada ben Hanzo'yum galiba deyip bir bilinçle değişime gitmiyor.
Çünkü
Yani sorumluluk alacaksak bunun
Onu kimse kendine yakıştırmıyor.
çünkü neden biliyor musun?
karşılıklılık olması
Cehalet.
Çok
gerektiğine inanıyorum.
Bence birey olmak, yurttaş olmak, birey olmak, yurttaş.
katılıyorum ya. Ya onu da anne yetiştiriyor, doğru bir yaklaşım değil.
Yani çok tekelleşiyor. O sırada
Neyi?
Evet.
baba nerede mesela? Yani Engin Geçtan'ın şey lafını çok severim.
Özge bence şu birey olmakla ilgili bir şey bu.
Ee, hayatının sorumluluğunu almak, insan olmak kitabında geçer. Şimdi kadınlar sorumluluğu almalı ama erkekler babam mı sağ olsun?
Her şeyi de kadından beklememek lazım.
Yani
İşte doğru doğru birey olmak.
Erkeklerin de bence bir prototip var yani.
o beni biraz orada tekelleştirmek rahatsız ediyor açıkçası.
Erkeğin rol modeli kadın olmuyor çünkü yani.
Adil olsun.
Şöyle kul kültürü, aslında benim söylemek istediğim kul kültürü bu şuna da yansıyor, işte aileye de yansıyor. Yani diyor ki babam var ve, ve kul kültürü. Ya baban, baban olabilir tabii ki, annen de olabilir ama senin yurttaş olman lazım. Senin birey olman lazım. Babam sağ olsunla hiçbir şey yürümez ki, onu demeye çalışıyorum.
Bu, buna, buna hemfikirim sizle. Yani kişinin bireysel sorumluluğunu alması gerektiğine çok inanıyorum.
Maalesef bu yaygın öyle. Elbette.
Şimdi bu noktada evet belirli bir yaşa gelene kadar vakıf olmayabiliriz. Çocuk olmanın, ergen olmanın işte bu süreçte tabii ki de bir araştırma aşamasındayız ama belli bir süreçten sonra herkesin bu farkındalığa bir şekilde erişmesi gerekiyor. Sadece anneye indirgediğimiz zaman ben bunu adil bulmuyorum.
Bence bütün problem cahil kalmak meselesi.
Yani
Yani
Elbette, elbette.
Tabii.
kadın ya da erkek meselesi değil.
karşılıklılık ve adalet ihtiyacı duyuyorum otomatik.
Evet.
Evet.
Ee, eğitimsizlik yani ve
Yani babam sağ olsun diyorsak eğer.
Evet.
cehalet.
Evet. Evet.
Çünkü ne öğretildiyse ailede, nasıl bir toplumdan ya da nasıl bir gelenekten, görenekten geldiyse bu devam ediyor. Hı hı. Bunu kazıyabilmek için, bunu temizleyebilmek için tek yapılması gereken iyi bir eğitim sistemiyle mümkün olduğunca toplumları
Evet.
Evet.
eğitmek.
Ya bir de değişmeyi
Aynen öyle.
Kadın erkek problemi olarak görmüyorum ben.
Yani cinsiyete indirgemek yerine biraz daha o eğitim,
İnsanlık problemi olarak görüyorum.
İnsan
Aynen.
farkındalık, yani şu an sosyal medyayı
Evet, farkındalık.
O yüzden
çok konuştuk mesela, bunu buraya evirmek belki.
Vallahi eğitimde o kadar çok faydası var mı bilmiyorum ama özür dilerim Özge.
Estağfurullah.
O kadar eğitim tabii çok önemli de vallahi şunu yani vardır ama bence biraz biraz bizim kültürümüze de alakalı
faydası var mı sorusu bile yani bence korkunç. Tabii ki e,
Yani aile
Şimdi
diye düşünüyorum.
eğitimi.
bunu dediğimiz zaman o zaman
kültür değil.
Öncelikle
Mesela araba
kadınları da demiyor
<clears throat> çünkü
kullanmak için ehliyet
olmamız gerekiyor.
tabii
alıyoruz.
Tabii ki.
yetiştiğin.
Bence e, evlenmek için de ehliyete <laughs> gerek var.
Evet.
Çocuk eğitmeni, doğurmak için de ehliyete.
Çocuk sahibi olmak için de.
Kesinlikle.
Yani bu, bu ehliyetlere sahip olabilmek için eğitimli olmak gerekiyor.
Tabii herkes eğitilebilir mi,
Elbet, elbet, elbet.
Yani ve burada mesela bir ebeveyn olarak konuşuyorum, çocuk sahibi
eğitilemez mi? O da var. Bazıları da eğitilemiyor.
Hı hı.
olarak. Ee, dünyanın en zor şeyi birini eğitmek. Onu eğitebilmek için önce kendini eğitmen gerekiyor. Ben çocuk sahibi olduktan sonra da eğitime gerçekten ihtiyaç duydum. Çünkü onun hayatın rol modeli oluyorsun, örnek oluyorsun. Senin yapacağın her şey onun için doğru belli bir yaşa kadar. Ee, o zaman hassas bir insan olarak doğru olmak zorundasın. Kendini de eğitmek zorundasın ve kendini de şifalandırmak zorundasın. Zaten ebeveyn olmak bir yandan da insanı şifalandıran bir şey ben, benim için yani.
Evet.
Aynen. Benim dört yaşında işte ikizlerim. Şu an bir soruya vereceğim cevabı bile o kadar
Evet.
Ne kadar önemli değil mi?
düşünüyorum ki yanlış bir şey söyleyip de çocukta farklı bir algı yaratırım diye.
Evet ve işte dürüst olmak mesela ilk yaptığım şey.
Evet.
Bilmiyorsan bilmiyorum, birlikte öğrenelim.
Evet.